Merhaba, Ankara Keçiören Bağlum İlkokulu dört F sınıf öğrencisi Aytun annesiyim. Tanıştığımız bu projenin oğluma olumlu yönde katkı sağladığını gördüm. Ee, yaşadığımız bu zorlu pandemi sürecinde her öğrencinin yaşadığı kadar online ders konusunda biz de bazı sıkıntılar yaşadık. Ama katıldığımız e, bu proje sayesinde derslerimiz daha eğlenceli hale geldi. E, daha fazla şey öğrenmesine neden oldu. Ee, biz anne baba olarak böyle bir projeye dahil edildiğimiz için çok mutluyuz. Öğretmenimiz Nazmiye Pilan ve emeği geçen bütün öğretmenlerimize bu projeye dahil olma imkanı verdikleri için teşekkür ederiz.
Bu proje çocukların öğrenme sürecinde yaratıcılıklarını geliştirme konusunda büyük bir fayda sağladı. Problem çözme konusunda çözüm odaklı düşünmek ve eğlenerek öğrenmek her zaman çocuklara cazip gelmiştir. Biz de bu konuda hem eğlendik hem öğrendik. Özellikle bu pandemi sürecinde evlerde olduğumuz bu günlerde kodlama etkinliklerini yaparak güzel vakitler geçirdik. Kodlama eğitimlerinde yer aldığımız için çok mutluyuz. Bu kodlama eğitiminde emeği geçen okul müdürümüz Sayın Murat Aşlar'a ve sınıf öğretmenimiz Nazmiye Pilan'a ve Aynur öğretmenimize çok teşekkür ederiz.
Merhaba, e, bu yılki eTwinning kodlama projesinde biz de yer aldık. Kızımla birlikte e, etkinlikleri yaparken gerçekten e, çok eğlendik, öğrendik, çok zevkliydi. E, bu kodlama projesinin çocuklarımıza dersleri konusunda, sosyal hayatlarında gerek motivasyon, gerek dikkat ve odaklanma konusunda çok faydasının olduğunu düşünüyorum. İnşallah e, bu projelerin devamını diliyorum. E, bu konuda emeği geçen Nazmiye hocamıza ve diğer bütün hocalarımıza teşekkür ediyorum.